Oo, seks yapacağız.
Mehmet amca ne?
Ya araba bile aynı değil.
Araba bile aynı değil harbiden bu sefer. Arabayı da tutturamamışsınız ya.
Canım abim. Yürü git lan. Yürü. Canım abim. Yürü git lan. Yürü.
İşler bir de harbiden böyle ya.
Yaparken diğerinin yanındaki tak amına kodumun çocuğu ya.
Ya bak işte yine bak ne yapmışlar. Abi. Lan adama niye ziyan dedin?
Ya inanılmaz.
Adama niye ziyan dediniz oğlum, Allah belanızı vermesin ya. Abi bunu bir kez daha koyuyorum.
Oğlum sen burada nasıl böyle çıkmışsın ya?
<laughs> Ya bu ne oğlum, bu ne ya? Oo. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? TikTok vs Twitch mi?
Aşağıdakinin NFT'si yukarıdan değerli bence, neyse.
Kemal'in zurnası. Burada ben de vardım. Sen beni buradan bir editle falan sildin mi amına koyayım? Hani ben niye yokum burada?
Kemal'in zurnası soru işareti.
Yemek yiyordun sen.
Yemek mi yiyordum?
He, pasta yiyordun.
Ya bak şurada şu editlere çıkacakmışım bir yine karnımdan dolayı, midemin açlığından. Şu görüntüde yer alamamışım bak ya. Vallahi modum moralim düştü şu an. Çok paylaşıldı mı bu?
Oğlum.
Her yerde.
Her yerde. Şey mesela.
Lafı koyup gitmiştim pandaya. <laughs>
<laughs>
Ben lafı koyup çıktım değil mi? Doğru. Bir laf bir şey oldu oradan bir.
Bunu Full nasıl paylaştılar biliyor musun Kemal?
Harbi mi diyorsun lan?
Güvenliğin HES kodunu gösterirken benim porno sekmeleri diye böyle.
Bak işte. He, daha gelmemiştim.
Gibi ya.
He, daha gelmemişim burada. Kaçtın abi yok o lafı koyup. <laughs> O nerede o? <laughs> Ne yazsam çıkar o? <laughs> Aa!
Ne oldu?
Aykos düştü.
Aykos kim amına koyayım ya?
Hocam bak. Şu bilgisayar başında nasıl böyle bir kaza gelebilir ya başıma?
Bro.
Oğlum böyle top çarpar da karnını ağrır ya birden. Öyle vurdu ya.
İşe geçer.
E öp geçsin o zaman bana. <laughs> Öyleyse yani buradan yürüyorsak anladın mı? Bulamadım ya onu da aman. <laughs> İlgi.
Acaba mesela bu da ayrı bir tat katıyor mu bize şimdi? Yayın saati olarak çok daha az açıyorum ya diğer yayıncılara göre. Bunun ne bir özlem.
Yok amına koyayım ya. Yok bro, hayır.
<laughs> Hayır mı?
Haftada 3 yayın minimum.
Tamam. Tamam. <laughs> O ne lan? Kısmas. Ne yaptı la adam? Ah, testosteronlar katlandı mı? Ne yazsam çıkar o? <laughs> Ah. <laughs> Öyle bir ses mi çıktı lan benden?
Bu da böyle paylaşılacak ya.
Az siktir ya. Kalbi orospu olanın bacak arası tefer... Ya böyle bir şey demedim ya.
<laughs>
Ne yazdı? Müzisyen Reddit'i kendine misin? Baylar uyanın mı?
Kendinde.
Kendinde misin ha? Her geçen gün kötüleşiyoruz. Emek verilmemiş editler. Çalıntı postlar. Düşük kalite mizah. Sabredip sahipsiz bırakan. Ya bana nasıl patladı bu? Oğlum bana nasıl döndü dolaştı bana girdi ya bu.
Çabuk çabuk RR grubu kurulsun. Kaysilent. Sen de o iş.
Buraya tamam buraya doğru adamlar haklı bir yerde.
<laughs>
Buraya bir moderatör. Burası çok büyüdü. Burası çok büyüdü. Burası bir içerik haline geldi. Adam haklı. Buraya bir ekip kurmak lazım ekstra. Başvuruları alacağız. Yavaştan alacağız. Bir Enesing. Aküzüm Sports.
Attığıma baksana bir chat'e.
Ekip varmış Kemal zaten.
Ekip var mı? Ekip niye o zaman hiçbir şey kontrol etmiyor? İsmail Dalgıç.
<laughs> Bu ney?
Ben gülünecek bir şey bulamadım.
Aşık olup böyle midende kelebekler uçuşsun istiyorsan aşık olmana gerek yok. Götüne tırtılı sok, gerisi gelir. Sen gökyüzündeki bulutsun, ben yeryüzündeki küçük bir taş. Sen yukarıdan milyonlara görürken ben bir tek seni izliyorum. Bu amına onun Turkcell'i çek. <laughs> Adam buradan yardım sövmüş la adam buradan. Oğlum yapmayın yapmayın. Adam olabilir la. Allah Allah. 2013'te açmış. O kadar da geç değil ama. <laughs> Ben kaçtan beri kullanıyorum oğlum ben? 2009'muş benimki. Allah Allah. Geç gelişmiş ya, öyle düşünelim. <laughs> Yok lan Ebo genç oğlum.
Allah Allah.
Ebo'nun yaşı kaç? Ebo'nun. Ben de harbiden 2009'da açmışım. Ben de erken açmışım değil mi lan? Ben açtığımda Türkçe falan yok daha. Daha Twitter'da Türkçe değildi. Şu an 23 mü Ebo? Genç adam oğlum daha. Daha genç adam aga. <clears throat> 2009 o zaman sen projesin. Ah bab Twitch dur böyle şeyleri. Vallahi çıkartma şimdi durduk yere başımıza ya. Bir hafta klaplarda eğlenip sesini mahvediyor. Sonra yayında bağırdım sesim kısıldı bahanesiyle bir hafta daha yayın açmıyor. Kim lan bu?
İnşallah Rabbi Trabzon şampiyon olacak bu sene inşallah.
İnsan göz bebeklerinde sevdikleri bir şeye baktıkları zaman %55 oranında genişleme.
<laughs> Ananı sikeyim.
Benim moralim bozuluyor bu arada.
<laughs>
<laughs> Baran'la Ayberk mi hocam?
Burada değil, Ayberk'e koptum burada ya.
<laughs> Ayberk'e koptum.
Benim moralim bozuluyor.
Baran'ın da bir hater kitlesi var ama. Baran senin yaşın yaş kaçtı yaş?
Ama moralim bozuluyor. 17 bitti.
17 bitti. 18 oldun.
Elinde büyüdüm.
Allah elimizde büyüdün lan Baran. Kaçtan beri izliyorsun beni?
12 mi 13 mü? Öyle bir şey. 13.
13 yaşından beri ha?
Yani ondan böyle oldum zaten.
<laughs>
Normalde bu kadar sağlıksız olamaz bir insanın beyni.
Peki. Ondan önce kimi? Beni nereden izlemeye başladın? Kimi izliyordun? Söylesene oğlum.
<laughs> Yalan buluyorum bir dakikadır.
Twitch mi izlemiyordun?
Yo izlemedim. İlk senle girdim işte. YouTube'dan görüyordum.
YouTube'da kimi izliyordun?
Enes Batur. <laughs>
Ya 5 yıl önce ben yayın açmıyordum. Doğru oğlum.
5 demedim lan zaten. 13 dedim.
4,5 falan işte ya. Doğrudur. Ortalama böyledir yani.
13 dedim ya. 13-14 yaşında falandım.
En büyük gerçekleşeceğin... Hocam böyle uzun uzun yazmayın. En büyük gerçekleşeceğini düşündüğüm hayalim PC almak ve Kemal'im gibi bir yayıncı olmaktı. Ama 4-5 sene önce bu fırsatı kaçırmışım galiba. Ve ülke bu haldeyken ve ailem sayesinde bir daha bu fırsatı yakalayamayacağım. Sene Allah belanı vermesin.
Ah lan.
Oğlum bir şey diyeceğim ya. Fiyatı 60 alınır diyorsun da oğlum. Sen bunu atmışsın bana, bu bizim daha ilk İtopya ile anlaşma yaptığımız kasaymış ya lan.
4500 dolar kasa üstünden indirim istemişiz.
Seyit Emre. Oğlum tamam bir şey diyeceğim ama. 3 yıl öncenin fiyatından.
3 yıl
Adamlar şok oldu bro. Diyor ki bunu... <laughs> Seyit tamam da. Oğlum şöyle bir şey var. Ben adama Bak ben şimdi adam bana bir tane PC attı. Olayı anlatıyorum size. Adam bana bir tane Reddit'ten PC attı. Abi bunun fiyatını geri buraya çekebilir miyiz falan diye. Ben de bunu aldım gönderdim. İtopya'da ilgili birime, böyle en baştaki kişilere. Ondan sonra dedim ki abi bu PC işte yine bu fiyat yapabilir miyiz? Arkadaş alacakmış dedim. Mesajı da öyle attım. Ertesi gün bana mesaj geldi. Rezil oldum herkese. Swiz Emre. Sen bunu 4 sene öncenin İtopya'da SS almışsın. 4 sene önce aldığın SS'i bana atmışsın. Şimdi üründe tedavülde bile olmayan markayı, şeyi, modeli o bilgisayarı adamlardan istedik. Dolar 3,5 dolar. Dolar 4 lan. Bu adamın bunun yapılabilecek bir şey yok, anladın mı yani? Hani onun ne benim elimden gelebilecek ne İtopya'nın elinden gelebilecek bir durum yok yani bunun için. Anlatabiliyor muyum? Onu
Mustafa sana bir şey attım. Bir bak. Amına kodumun yarrağı.